Bugün sizlere tavuklarımızın yumurtasını ve yemini vereceğiz. Evet arkadaşlar, patatesimizi atalım. Yesinler onlar. Ben de yumurtasını toplayayım. Evet, bugün çok işim vardı, okula gittim. Oyunla oynadım işte. Falan filan derken buraya geldim. Yesinler arkadaşlar. Evet, böyle atalım. Evet, işte böyle. Gördüğünüz gibi. Buradalar neyi verdik. Böyle dursun arkadaşlar. Bugün tavuklarımıza şimdi yemini de vereceğiz. Vermiş olduğunuz gibi yemini de veriyoruz. Çok gelmiyoruz ama yine de yeter herhalde. Yeter değil mi arkadaşlar? Evet. Evet. Bu kadar da arkadaşlar. Bunu da buraya asalım. Yeri var arkadaşlar, buraya çivi koyduydum. Evet arkadaşlar, tavuklarımız yumurtasını top. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım. Bugün yumurta var mı? Yok herhalde arkadaşlar. İnşallah buraya yumurtlamıştır. Yok. Bugün yumurta yok arkadaşlar. Neden derseniz yemini vermedik. Suyunu vermedik derken derken çok oldu arkadaşlar. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.